Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Yanımda arkadaşım var. Beraber oynayacağız. Ve böyle zincirle böyle parkurlar falan yapacağız. Tabii biz becerebilecek miyiz? Arkadaşım şarjı. Go dem. Go. Burayı bence biz geçemeyeceğiz. Geçemeyeceğiz. <laughs> Hadi gel gel. Go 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 go. <laughs> Ben böyle ağır çekim bilmiyoruz arkadaşlar. Sorunu. Kanka gel. Alo. Tamam, go. Ben ilerleyemedim be. Allah Allah. Hadi gel. Hadi. Yoksa. Hadi. Hadi. Let's go. Tamam, bastı kanka, go. Ama bu çok yavaş geliyor ki. Çifte bastığımızda hızlanacağız ama merdivenden atıyor bizi. O yüzden çifte basmıyorum. 3, 2, 1, 0. Hop, böyle, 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 böyle. 3, 2, 1, 0. Böyle. Geçtik. Oh, bir daha bunları yaşayamayacağız gibi gözüküyor. Şansa bala geçiyoruz oğlum. Koş şimdi. Hiç zıplamama gerek yok. Geç. Şimdi bekleyeceğiz. Go. Böyle atla. Atla kanka. Atladı. Nereden geçeyim?
<laughs> Kanka çek. <laughs> Oo, zincirler koptu <laughs> arkadaşlar, zincir yok. Let's go kanka. Ha, atladım. Ay, çekemiyorum da çektim. Ve birazcık soda içeyim. Ay. Ay. Ay kanka kanka atlama kanka kanka çek kanka. Buraya koş. Koş ya da buraya ya da buraya buraya buraya. Arkadaşlar geçtik. Geç. Burası artık neyse, bunu aldık. Yuvarlak bir şey var burada. Ha, iskeletin kafası arkadaşlar, şurada böyle iskelet var. Arkası. Ağır çekimde gidiyoruz. Havada koşuyorum arkadaşlar. Çok saçma. Hadi şunu alak var. Ya şunu alak. Aldım tamam. Ay dersim yok. Go go go. Ya ne oldu ne oldu? Koş. Allah'tan buralara da koymamışlar. Koysalarmış. Kanka hadi go. Aa, zincir yok. Nerede zincir yok, zincir. Atla. Kanka ben sıkıştım. <laughs> Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. <laughs> İçine girdi. Yine mi düştü? Efendim. Ay. Sıkıştım. Sıkıştım. .com. Çek beni. Çek beni. Ay geçtim.
Bir de şöyle aha. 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 Kanka bir saniye. Gel, geldim. Atla. Gene atla. Atla. Atladım. Kesin heh, buldum. Bazen gelmiyor. Evet. Go. Tamam, go. İyi vur. Heh, go. Biz nerede düşmüştük ya? Atla. Kanka. Artık. Alo. Ha, çektim. Hadi çekti. Adam. Ya sen duvardan geçebiliyorsan neden geçmiyorsun? Geçemiyorum. Tamam, 3, 2, 1, 0. Sanki burada düşmüştük ya. Daha iyi yerde. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Nerede düştüğümüzü unuttuk. Arkadaşım biliyordur da belki. Hayır. Kanka koş şuraya. Koş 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 koş. Koş şuraya. Kanka ne yapıyorsun kanka, koşsana. Helikopter helikopter. Şurada, aha çek çek çek. Taktik buldum. Çek çek çek. Çek çek. Hadi hadi çeksene. Çekemedik. Birisi düşerse onu geri çekmek için çek tuşuna basılı tut. Okey. Benim 70 point neydi ya? Arkadaşımınki 60. Evet, bak bak arkadaşlar böyle koştuğunda aa çıkıyormuş böyle. Ay ne oluyor? Arkadaşlar çok değişik. Aha bizim zincir geri gelmiş, az önce gelmemiş. Ya arkadaşlar hem bu oyun adı birlikte zincirlenmiş 2, 3, 4 oyunculuk şey, yani siz de oynayabilirsiniz. Yanlış yapmadık. Go. Tamam. Kaldıysan.
Zaten ben de sıkıldım. Olsun arkadaşlar. Devam ediyorum. Neyse. Arkadaşlar burada bu çok zor. Telefonla görüşün. Böyle yazarak şey yaparsanız olmaz. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.